Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ortak base'li transistör devresinin küçük sinyal analizini anlatacağım. Ortak base'li denmesi transistörün girişinde ve çıkışında ortak ucun base olmasından kaynaklanmaktadır. Hibrit modeline bakarsak transistörün girişi emitter base, transistörün çıkışı kolektör base. Giriş ve çıkışta ortak uç base'tir. Hibrit modelini çizdik. Yani küçük sinyal analizini yaparken transistörü devreden çıkaracağız. Yerine hibrit modeli yerleştirilecek. Sonra doğru akım kaynakları açık devre, doğru gerilim kaynakları kısa devre edilecek ve kondansatörler kısa devre edilerek alternatif akımda çözümlemeye başlayacağız. Ortak emiterli de olduğu gibi aynı mantıkla çalışma sürdürülüyor. Fark ortak base'li bir transistör devresi olması. Yani hibrit modelini çizdiğinizde uçları girişi emitter base, çıkış kolektör base olarak çizilmeli. Transistörün girişindeki devre ve çıkışındaki devreler çizildi. Transistörün eşdeğer devresi çizildikten sonra bunu bir örnekleyecek olursak, şekilde görüldüğü gibi bunun için tabii öncelikli olarak transistör devresine bakılır ve ne görülüyorsa çizilir. Transistörün girişine ve çıkışına Kirchhoff'un gerilim kanunu, Kirchhoff'un akım kanunu, akım bölücü ve Ohm kanunu uygulanarak dört denklem elde edilir. Bu dört denklem kendi arasında kombinasyonları sonucunda istenen akım kazancı, gerilim kazancı, giriş çıkış empedansları ya da ara değerlerdeki akım ya da gerilimler hesaplanabilir. Örneğe bakalım. Giriş emitter base arası, çıkış kolektör, base. Öyleyse bu transistör devresi giriş ve çıkış arasında ortak uç base olduğu için ortak base'li transistör devresidir. Ortak emiterli de olduğu gibi önce hibrit modelini çizer, sonra çözümlemeye başlarız. Soruya baktık. H parametreleri verilmiş. H I, H R, H F ve H sıfırın değerleri. Herhangi bir pratik yaklaşım bizden istenmiyor. Öyleyse H R ihmal edilir mi ya da H sıfır bir bölü H sıfır direnci ihmal edilir mi diye bakmaya gerek yok. İstenenler akım, gerilim kazançları ve giriş çıkış empedansları. Tabii bundan önce devreye A C analiz yaparak hibrit eşdeğer devresinin çizilmesi gerekiyor. Transistör çıkarılıp yerine modeli yerleştirileceğine göre öncelikli olarak kesik uçlarla gösterilmiş olan kısımdaki transistörün hibrit modeli çizildi. Biz bunu ortak emiterli devrelerde de çizmiştik, biliyoruz. Bir tek farkla emiter ve base uçlarının transistörün girişinde olduğu, çıkışında ise kolektör ve base uçlarını olduğunu dikkate alacağız. Sonra emiter base arasına transistör devresine baktığımızda kondansatör kısa devre oldu. D C gerilim kaynağı kısa devre oldu. Geriye kalan ne görüyorsak emiter base arasında gördüğümüz R E direnci, base emiter arasındaki direnci sıfır virgül beş K'lık direnci ve direnç R E direnci ile toprak arasına ya da base arasına bağlanmış olan V G gerilim kaynağını aynen çizeceğimiz. Gördüğümüz şekilde çizeceğiz.
Emiter base arasına R B E sıfır beş K'yı yerleştiririz. Sonra emiter ayağına R E direncini bağladık. Öbür uç kaynağa gitti. Kaynağın diğer ucu da, eksi ucu da topraklandı. Ya da base ucuna, ki burada base ucu topraklanmış durumda. Çıkış için kondansatör kısa devre oldu. Gerilim kaynağı, D C gerilim kaynağı kısa devre oldu. Öyleyse buraya baktığımızda R bir ve R iki dirençlerinin birbirine paralel olduğunu görüyoruz. Her iki ucu da birleşmiş. Öyleyse kolektör base arasına bu iki paralel direnci yerleştiririz. R bir ve R iki dirençleri paralel dirençler kolektör base arasına bağlandı. Artık transistörün hibrit eşdeğer devresi çizilmiş oldu. Sonrasında kolaylıkla kullanabilmek için R bir ve R iki dirençlerinin eşdeğerini aldık. İki paralel direnç olduğuna göre çarpımları bölü toplamları şeklinde yazıldığında üç nokta otuz üç kilo elde edilir. Sonra yapmamız gereken R B E direncini, yani emiter base arasındaki sıfır nokta beş K'lık direnci emiter base arasında bulunan hibritin girişindeki Z bir empedansıyla karşılaştırırız. Ki Z bir empedansı base emiter arasında R B E direncine paralel bağlıdır. Eğer R B E direnci modelin, hibrit modelinin girişindeki Z bir empedansından çok fazlasıyla büyükse o zaman düğüme gelen akım R B E'den geçmez, açık devre olur. Ya da aynı değerlerde ise, birbirine yakın değerlerde ise birisi sıfır nokta beş K iken öbürü sıfır nokta bir K, sıfır nokta dört K gibi değerde ise o zaman ihmal edilmez. R B E direncinin varlığında devre çözümlenir.
Bunun için Z bir formülü yazıldı, hesaplandı, yaklaşık yirmi ohm bulundu. Z bir empedansı açıkladığımız gibi emitter base arasındaki R B E direnci ile sıfır virgül beş K'lık direnci ile karşılaştırıldığında sıfır virgül beş K beş yüz ohm demektir. Yani yirmi ohmluk direncin yirmi beş katı gibi bir büyüklükte. Öyleyse akım kolay yolu tercih edecek, kendisine zorluk gösterecek R B E direncinden geçmeyecektir. Öyleyse R B E direnci açık devre olur. R B E direncinin açık devre olduğu durumda son haliyle transistörün hibrit eşdeğer devresi çizilerek incelemeye başlanır. Açık devre edildi direnç. Geri kalan devre elemanlarını konumları da dahil aynen yazıldı. Artık bizden istenenleri çözebiliriz. Akım kazancına bakacak olursak I Ç bölü I G akım kazancını verir. Yani çıkıştaki akımın girişteki akıma oranı. Fakat tek bir formülle bulamıyoruz. Çünkü I Ç bölü I G'yi verecek tek bir formül olmadığından diferansiyel, kısmi diferansiyel cinsinden yazarak hesaplarız. Yani I Ç bölü I G, I G bölü I biri hesapladığımızda bize akım kazancını verir. Ki bu formülde sadeleştirme yaparsak I ikiler gitti. Pay kısmında I Ç, payda da I bir ki I bir de açık devre olduğu için I G'ye eşit. Yani kaynağın sağladığı I G akım hibritin girişindeki I bir akımına eşit. Sadeleştirme yapıldığında akım kazancı formülün elde edildiği görülmekte. Diğer bir ifadeyle aynı kol üzerinde olduğu için I G ve I bir akımları birbirine eşittir. I Ç bölü I ikiyi bulabilmek için şu kısım beş K ve on K'lık yani R bir ve R iki paralel iki direnç çizilir.
Düğümden çıkan akım I iki akımı, o da çizilir. İki paralel direnç, düğümü besleyen ya da düğümden çıkan. Burada düğümden çıkan I iki akımı bulunmakta. Öyleyse akım bölücü formülünü kullanarak I Ç akımını çıkıştaki R iki direncinden geçen akımı hesaplayabiliriz. I Ç eşittir karşı kolun direnci R bir bölü iki koldaki dirençlerin toplamı R bir artı R iki çarpı düğümden çıkan I iki akımı. Buradan I iki karşı tarafa bölüm olarak geçtiğinde I Ç bölü I iki elde edilir. Ki kısmi diferansiyel denklemimize bize lazım. Bulmaya çalıştığımız kısım sayısal değerleri yazdık. sıfır nokta otuz üç değerini bulduk. Birimsiz amper bölü amper, birimsiz bir değer. Akım kazancını hesaplayabilmek için kısmi diferansiyel denklemdeki bir terimi hesapladık. Yetmiyor. Bir de I iki bölü I biri hesaplamamız lazım. Baktık I iki akımı iki paralel dirençten çıkan akımdır. Öyleyse bu iki direncin eşdeğerini, yani beş K ile on K'nın eşdeğerini alırsak bir direnç olarak eşdeğeri üç nokta otuz üç K daha önce hesaplanmıştı. Yazdık. Ve karşısındaki direnç bir bölü H sıfır beş K'lık bir direnç. Onu da çizdik. Ve düğümden çıkan akım kaynağın, akım kaynağının sağladığı akım H F I bir, yani sıfır nokta doksan sekiz I bir akımı çizip akımları da gösterip arkasından akım bölücüyü uyguladığımızda I iki akımı karşı kolun direnci bir bölü H sıfır ki beş K bölü iki koldaki dirençlerin toplamı beş K artı üç nokta otuz üç K çarpı düğümden çıkan akım H F I bir, yani o da sıfır nokta doksan sekiz I bir. I bir karşı tarafa bölüm olarak geçti.
Sayısal değerler yapıldı. sıfır virgül beş yüz seksen sekiz bulundu. Amaç I iki bölü I biri yani akım kazancını hesaplayabilmek için kısmi diferansiyel yazımdaki ikinci terimi hesaplayabilmekti. Çarpımları bize akım kazancını verdi. sıfır virgül yüz doksan dört. Gerilim kazancını hesaplayalım. Bunun için yine eşdeğer devreye geldik. Girişi Kirchhoff'un gerilim kanunu uyguladık ki biz bunu uygulamayı zaten biliyorduk. Ortak emiterli transistör devrelerinden. Uygulanan gerilim V G, R E ve H I dirençlerinden geçen akım Ohm kanundan I G çarpı parantez içi R E artı H I diyebiliriz. Çünkü burada I G ve I bir akımlarının eşit olduğunu söylemiştik daha önce. Ve V G gerilimi, uygulanan gerilim, iki direnç ve çıkışı kontrol eden gerilim kaynağının üzerindeki gerilimlerin toplamına eşit. Ohm kanundan parantez içinde yazdık dirençleri. I G çarpı dedik parantez içi R E artı H I, bir de H artı H R ve çıkış. Eşitliğin karşı tarafına atarsak o zaman V G diğer iki terim eksili halde yazılır. Karşı tarafına atıldı eşitliğin eksili halde yazıldı. Transistörün girişine Kirchhoff'un gerilim kanunu uygulandı ve birinci denklem elde edildi. Transistörün çıkışına akım bölücü ki biraz önce yapmıştık onu da. İkinci denklemimiz R bir ve R iki paralel dirençlerinden geçen akım I ikidir. Tek bir direnç haline getirdik. Karşı tarafta da bir direnç var, bir bölü H sıfır. Yani eşdeğeri alındı ve çizildiğinde biraz önce açıkladık bunu. Bir farkla I biri I ikinin altına gelecek şekilde kaydırmayacağız. sıfır nokta doksan sekiz I bir olarak çarptığımızda I iki eşittir sıfır nokta beş yüz seksen sekiz I bir elde edilir. O da elde edildi.
İ Ç bölü I G'yi aynı şekilde bulabiliriz. Akım kazancını elde etmiştik. İ Ç bölü I G sıfır yüz doksan dörde eşit. Öyleyse İ Ç eşittir sıfır yüz doksan dört çarpı I G. Yani çıkıştaki akım giriş akımının sıfır virgül yüz doksan dört katı kadar bir değerdedir. Çıkışa Kirchhoff'un akım kanunu uygularız. Yine bunu da ortak emiterde devrelerden biliyoruz. Hibrite giren akım I iki. Hibritten, düğümden çıkan akımların toplamına eşit. Bunların birisi H F I bir yani sıfır doksan sekiz I bir. Öbürü beş K'lık yani bir bölü H sıfır direncinden geçen akımdır. Akım değerini bilmiyoruz ama gerilimi biliyoruz. Öyleyse akımı Ohm kanundan gerilim bölü direnç cinsinden yazdığımızda V Ç bölü bir bölü H sıfır, beş K'dan geçen akım o zaman V Ç çarpı H sıfır elde edilir. Yazdık üçüncü denklemi. Dördüncü denklem Ohm kanundan yazılır. Bir farkla akım yönü yukarı yönlü ama R iki üzerindeki gerilimin polaritesi ise akım yönüyle ters. Öyleyse gerilimi yazarken eksili almak zorundayız akımı. Buna da dikkat edilerek yazıldı. Öyleyse artık bu denklemlerin kombinasyonlarıyla gerilim kazancı elde edilir. Birinci denklem Kirchhoff'un gerilim kanunu transistörün girişine uygulanmıştı. Amaç gerilim kazancı elde edeceksek bu denklemde her terimin gerilim cinsinden yazılmış olması gerekir. Ancak oradan V çıkış bölü V G'yi elde edecek şekilde gerilimleri çekerek elde ederiz. Burada I bir akımı var. Birinci ve üçüncü terimler gerilim cinsinden olduğu için Problemsiz ama I bir akımı gerilim cinsinden yazılması gerekiyor. Bu da ikinci ve dördüncü denklemler kullanılabilir ya da başka denklemlerin kombinasyonlarıyla da hesaplanabiliyor. Bunu da yine ortak emiterli devrelerde çok fazlasıyla çözümledik. Dördüncü denklemi yazdık. Ohm kanunuydu. R bir ve R iki paralel dirençlerin eşdeğer direnci olan üç nokta otuz üç kilo ohm'u yazdık. Sayısal değeri. Buradan I iki akımını çektiğimizde bu değeri elde ettik. İkinci denklem akım bölücü uygulanmış olan bir denklemdi. I ikiyi elde ettik. I iki yazarsak I bir elde edilebilir. Oradan da gidilebilir. İkinci denklemi yazdık. Sonra dört ve ikideki denklemlerdeki elde edilen I iki akımları eşitlendi. Koyu harflerle özellikle belirtildi daha iyi görebilmemiz açısından. İki denklem sıfır üç, eksi sıfır üç, on üzeri eksi üç V C I ikinin eşit olduğu ve yine diğer, diğer tarafta da I ikinin eşit olduğu sıfır virgül beş yüz seksen sekiz I bir eşitlenerek I bir akımı çıkış gerilimi cinsinden elde edilmiş oldu. Artık birinci denklemde I bir yerine eksi sıfır elli bir çarpı on üzeri eksi üç ve çıkış değeri yerleştirilebilir. I bir yerine eşiti yerleştirildi. Sayısal değerler yazıldı. V C ortak parantezine alındı ve buradan bu denklemden gerilim kazancını verecek şekilde V C bölü V G, yani çıkış geriliminin giriş gerilimine oranı şeklinde yazılarak eksi on altı virgül yirmi sekiz gerilim kazancı elde edildi. Çalışmamız burada bitmiştir arkadaşlar. Sizlere iyi günler.